Pozitif ve güler yüzlü olmanın bazı bedelleri var. Yani neyse ne alakası varsa var. Böyle o kadar bir köleleşme anlayışı var ki yani benim içimdeki ses sürekli bana güç influencerlarda o sorumluluğun getirdiği histen böyle nefret ediyorum. Rızkı nasıl arttırır, rızkı nasıl arttırır? Ben bu aralar şöyle bir şey keşfettim. Ama hayat öyle bir yer değil işte. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Saat şu an kaç? 8'i 40 geçiyor. Ben uyandım. Yani uyandık çoktan zaten, namazlar falan kılındı. Bize bir kahvaltı hazırlıyorum. Krep yiyeceğiz. Protein krebi. Genelde kahvaltımız bu. Bu krebi yapıyoruz. Yanına da yumurta kırıyoruz. Çok yeterli ve doyurucu oluyor. Günde de 2 öğün yiyoruz genelde. Niko ile bensek 2 öğün yiyoruz. Ama anne babamız varsa onları takip ediyoruz. Onlar genelde 3 öğün yiyor vesaire falan filan. Neyse ne alakası varsa var. Niye bu <laughs> bilgileri verdim bilmiyorum. Ama sabah böyle çok kafamın içinde konuşuyor uyandım. Yani bu akşam video yüklemem gerekiyor. Biliyorum alıştınız, siz de bekliyorsunuz. Onun sorumluluğu üzerimde. Ama ben bu hafta video yapamadım. Yani şu an yapıyorum. Bu arada bu elimdeki su, kahve sanılmasın. <laughs> Sanılabilir ama su yani. Ha işte ben bu hafta video yapamadım. Cuma günü camiye gittik aslında ama yine de video çıkmadı. Çünkü dümdüz camiye gittik geldik. Çok keyfim de yoktu ya benim bu hafta. Gerçekten bu hafta full yattım. Hiç verim sıfır. Haftalık görevlerimin hiçbirini yapamadım. Yani sadece yattım bu hafta. Böyle kafamın içinde düşünceliydim falan filan. Biraz kendimle uğraştım. Kendimle ilgilendim yani. O yüzden video yapamadım ama işte pazar günü yayınlanma saati gelmeye başlayınca böyle bana bir sorumluluk perileri çöktü. Zaten sorumluluktan hiç hoşlanmıyorum. O sorumluluğun getirdiği histen böyle nefret ediyorum. Ama hayat öyle bir yer değil işte. Her şey sorumluluk. Bugün de kar yağdı. Gösteririm birazdan. Çok kar yağdı. Niko da dedi ki istersen dedi yarın dedi kayağa çıkarız dedi. Dağ var burada dümdüz. Oraya kayağa çıkacağız. Orada dedi vlog yapabilirsin, kısa bir vlog dedi. Onu atarsın en azından dedi. Dün söylediği zamandan itibaren kafamın bir sekmesinde bu var. O yüzden sabah kalkar kalkmaz böyle vlog diye kalktığım için dedim ki en azından kahvaltıyı hazırlarken de kalkıp biraz videoyu başlatayım ve biraz konuşayım. Çünkü böyle kafam çok doluydu yani. Size doğru konuşuyordum yani kafamın içinde uyandığımda. Ya garip bir şey. Bu sosyal medya da garip bir şey yani. İçine düşmeden anlamıyorsunuz ama kafanın belli bir bölümünü alıyor yani bir süre sonra. Size karşı bir sorumluluk hissediyorum. O yüzden uyanır uyanmaz böyle şiş yüzümle gözümle kalktım. Bir sürü ışık açtım ama hepsi sarı. O yüzden şu an çok sapsarıyız muhtemelen. Beni bu aralar ne alaka? Dur bak, aklıma gelen her şeyi söyleyeceğim. Su içiyorum dedim ya, ben bu aralar şöyle bir şey keşfettim. Dedim ki çok dedim çay tüketiyorum. Bunu dedim azaltmak istiyorum. Ama ben sıcak içecek çok severim. Şimdi çay içmezsen süt içemiyorum. Laktoz beni çok kötü yapıyor. Sıcak çikolata bir şey desen, laktozsuz süt desen, laktozsuz sütün tadı zaten leş. Allah'ım sen affet. Sıcak çikolata desen boşa sürekli şeker falan filan. Dişlerim açısından da düşünüyorum. Diyorum ki tamam, çayı böyle şekerli şeyleri bırakmak istiyorum ama sıcak içecek içmek istiyorum yani. Bunun Nasıl yapabilirim falan filan. Rahatsız oldum. Neyse, kafamda bunu düşünüyordum. Bu kafamda açık bir sekme ama, tamam mı? O, hani böyle aktif olarak düşünmüyorum. Background'da böyle. Bir gün salonda oturuyordum. Çikolata yedim işte. Ondan sonra dişlerime yapıştı. Bir su içeyim dedim. Önümde de daha işte çay için sıcak su vardı işte. Su da uzaktaydı. Şunu dedim içsem ne olur ki dedim. Aynı şey sonuçta, sıcak hali yani. Bana böyle bir aydınlanma geldi. Dedim ki ben dedim suyu ısıtıp sıcak dümdüz içebilirim dedim. Bunu beni kim durdurabilir ki? <laughs> Kimse durduramaz. O gün bugündür yaklaşık 3-4 gündür kahvaltıda falan sıcak su içiyorum yani. Suyu bildiğin kaynatıyorum. Ben bayağı faydalı olduğunu da düşündüm kendimce. Neden faydalı? Çayı azaltmama yardımcı oldu. Bu anlamda bir artı. Diş sağlığımı koruyabilirim. Bu anlamda bir artı. Tabii arada canım çayın kendi aromasını isterse onu da içerim ama şu sıralar ben sıcak sudan devam. Bunu bulduğum için de açıkçası içten içe mutlu ve kendimle gurur da duyuyorum. Bunu da söylemek isterim. Evet, dediğim gibi bu hafta çok bir keyfim yoktu açıkçası. Neden yoktu? Net bir sebebi yok. Arkadaşlar çok pozitif ve güler yüzlü olmanın bazı bedelleri var. Nedir bu bedeller? <laughs> Aranızda benim gibi olanlar varsa, enerjetik olanlar varsa bu bedelleri bileceklerdir. Batarya gibi. Yani bir süre çok iyisindir, çok yüksektesindir ve o bataryan biter. Bitince bir süre içine kapanman lazım. Çünkü o bataryanın yenilenmesi lazım. Sonra dış dünyaya tekrar açılman gerekiyor. Benle de devamlı bu olur yani. Böyle yükseğimdir falan. Millet negatiflikten ölür herkes. Ben çok yükseğimdir, yükseğimdir, yükseğimdir. Ne oluyor? Orada hep bir enerji alışverişi <laughs> oluyor. Bu enerji alışverişi de genelde karşı tarafı çok iyi etkiler ve der ki ya bir daha görüşelim, hep görüşelim, her zaman yapalım. Seni de böyle negatif etkiler ve bir süre görüşmek istemezsin. Böyle yatağında sadece kırılıp yatmak istersin. Ben böyle bir batarya yetersizliğindeydim. Sosyal medyada yani böyle takipçim yokken, düzenli içerik üretmiyorken tabii ki de bu batarya dolumlarını atlatmam kolay oluyordu. Çünkü neden? Çekilirsin, 2 gün story atmazsın, kimse fark etmez. Zaten 500 tane takipçin var. Onu halleder, hemen sonra tekrar bam enerjitik geri dönersin. Ama bu sefer çok takipçim olduğu için 12.000 takipçim bence gayet iyi. Sorumluluk hissettim böyle. Sürekli story atamadım. Her an sorumluluk hissediyorum ama canım da story atmak istemiyor keyfim yokken. Geçimimi sağlasam dahi, tamam mı? Bunun dedim kölesi olmamalıyım. Yani benim içimdeki ses sürekli bana story atmalısın, mutsuzsan da işte üzgünsen de bataryan bittiyse de story atmalısın dememeli. Ben dedim buna karşı gelmeliyim. Neden? Bir kere samimi olmalıyız. 2, hayatta her şey oluyor. 3, çok fazla bunun kölesi olunca bence insan gerçek hayatındaki duyguları da biraz kaybediyor. Neden bir şeye çok üzülüyorsun? Çok üzülmemen lazım. Bir saat sonra iyi olman lazım. Çünkü bir yere gideceksin, oradan story atman lazım. Bu sefer bence duyguları çok bastırıyor oluyoruz. O yüzden ben onu kendime yapmak istemiyorum. Diğer sebeplerden biri de ne fark ettim biliyor musunuz? <laughs> Bu hani işte fenomen olanlar falan tesettürden çıktığı oluyor ya son zamanlarda, böyle haberlerini falan çok duyduk. Ben onun kendimce işte sebeplerini düşünüyordum. Yani tabii ki de zihinleriyle kalpleri uymadığı için İşte böyle oluyor olabilir falan. Dün de Beyza diye bir hanımefendi var. Beyza Kazan Sümbül. Onun videosunu izledim. O da psikolojik anlamda açıklıyordu. İşte beyniyle kalbi uyuşmuyor. Bir süre sonra hani düşünceleriyle davranışını eşitlemeye çalışıyor insan falan filan. Ben de bu konu üzerine düşündüm. Sonra dedim ki özellikle dedim bizim sosyal medyada ünlü olduktan sonra tesettürden çıkmalarının sebebi işte rahatlık arıyor olmaları. Çünkü tesettürlü olduğun zaman markalarla çalışman sınırlı. Sana kim ne gönderecek ki? Yani makyaj yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. İşte max tesettür markası bir şey yollarsa yollar. Bu insanın gözünü çok döndürüyor olabilir diye düşündüm. Bir de istediğin zaman mesela story atamıyorsun. Mesela ben bu hafta bütün hafta evdeydim ve story'de atmıyorsun. Atarsan da sürekli işte bardağı, çanağı falan atıyorsun. Bunları atınca da etkileşimin önemli anlamda düşüyor. Yüzünü paylaştığın veya konuştuğun bir şeyi paylaştığına nazaran. Hani kendini çekip atacak bir durumun da yok. Çünkü müsait değilsin yani. Influencer olanları bak tesettür dışına iten sebeplerden birileri de bunlar olabilir diye kendimce yorumladım. Tabii ki de iman vesaire onlar ayrı, ben kimsenin kalbine girmeden kimsenin imanını sorgulayacak durumda değilim. Haddime de değil. Ama bunlar göz önünde bulundurulduğunda aslında o sosyal medyanın böyle bizi kontrol ettiği noktada nefsimizi zayıf düşürdüğü bir şey gibi geldi. O yüzden dedim ki ben bunu hemen dedim takipçilerime anlatmalıyım ve demeliyim ki güzel ve cesur kızlar, tesettürlü kızlar. Tabii ki de güzel, cesur ve tesettürsüz olan kızlar da var ama demek istediğimi anladınız. Eğer böyle sosyal medyada influencer falan olmak istiyorsanız bak bunu bilin ve tesettürünüzü iyice sağlamlaştırın. Ne için, neden yaptığınızı anladıktan sonra bence bu mecraya girin. Ve ne olursa olsun etkileşimlere göre hareket etmemeye çalışın. Yani bu sizin işiniz dahi olsa. Ya bu neye benziyor biliyor musun? Bir şirkete gidiyorsun, işte müdür sana konuşuyor konuşuyor, öyle salak salak ne derse yapıyorsun, ne demese yapıyorsun. Ben buna da çok karşıyım da neyse, ekmek parası bir şey denmiyor. Bu ya sosyal medyanın en önemli şeyi güç sizde, kontrol sizde, neyi paylaşıp neyi paylaşmayacağınız sizde. Ne oluyor biliyor musunuz? Güç bizdeyken sürekli karşı tarafa veriyoruz. Mesela en başta sosyal medyada güç influencerlarda. Sen ne paylaşırsan marka ona göre hareket etmeye çalışıyor. Ama bizde o kadar böyle yokluk bilinci var ki, böyle o kadar bir köleleşme anlayışı var ki artık markalar ne derse yeter ki ürün göndersin diye her dediklerini yapıyoruz. Yapınca da ne oluyor? Bu sefer güç onlara geçiyor. Geçince de ne oluyor? Bu sefer bizim değerlerimize, inançlarımıza, yaşam tarzımıza aykırı ne varsa yapıyoruz. Yani bunu da sabah sabah böyle düşündüm. Bu sabah derin konularda uyandım kendi kafamda. Bu hafta dedim ya tekrardan keyfim yok falan filan diye. Ya bazen insanın keyfi böyle ortada olan bir durum vardır, ondan olmaz. Kötü bir şey olmuştur, ondan olmaz. Bazen de keyfin dümdüz yoktur yani. Tembel bir vaktindesindir. Öyle milleti eğlendirecek enerjin yoktur. İşte bunları bu hafta düşünürken kendi kendime şunu fark ettim. İsyan etmeden üzülmenin üzerine hiç durmuyormuşum. Konudan konuya atladım ama bence bu konu da önemli.
İsyan etmeden üzülmeyi bilmiyormuşum, onu fark ettim. Daha doğrusu bu konunun üstüne hiç durmamışım. Yani daha önce üzülürken ben acaba isyana giriyor muyum, girmiyor muyum diye hiç bakmamışım. Bir şey üzülüyordum, bir şey olmuştu. Dedim ki ya dedim, şu an dedim ben üzülüyorum. Bu insani bir duygu. Üzülemeyeceksin diye bir şey yok. Hayatta herkes üzülür, her şey üzülür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile eşi öldüğünde, amcası öldüğünde üzülmüş yani. Üzülenecek yani. Bu dünya öyle bir yer. Ben acaba dedim isyan ederek mi üzülenlerdenim, etmeyerek mi üzülenlerdenim? Böyle bu konunun üstünde durmaya çalıştım. Sürekli böyle test ettim. Acaba neden ben diye soruyor muyum? Bu çok tehlikeli bir soru bence. İnsan durup dururken neden üzülür? Olur bazen, hepimiz olur. Ama ona rağmen bazen bir şey olur ya, hemen böyle bizi çok düşürür falan. Halbuki artı eksiye baktığında böyle şükür tablosu yaptığında şükür etmediklerini bayağı bir böyle deler geçer. Ona rağmen niye üzülüyoruz diye böyle konunun üstüne dururken buldum bunu. Nefsimiz yüzünden üzüldüklerimiz var. Bir de bence ruhumuzun çekildiği ve bu dünyada almamız gereken dersler var. Bak mesela her şey var bir insanın diyelim. Her şey olmayabilir. Bence her şey olan bir insan da yok bu arada. Neyse diyelim ki elhamdülillah sağlığın yerinde, eşinle ailenle aran iyi. Daha ne olsun yani. Namazlarını kaçırmıyorsun elhamdülillah. Böyle ama yine de insanın bazen içinde böyle bir burukluk oluyor, bir düşüklük oluyor, tembellik oluyor. Aman yeterince işe yaramıyorum, aman yeterince başarılı değilim, şunu da yapamadım, bunu da yapamadım falan diye. Bunun sebebi de ne yani hani? Elhamdülillah işte başkalarının belki de şu an her şeyini verip almak isteyeceği şeylere sahipsin. Ama yine de niye üzülüyorsun? Bence dedim ruhun alması gereken aşama aşama dersler var bu dünyada ve ahirete o dersleri almadan göçmememiz gerekiyor. Mesela benim bu haftaki dersim ne? Of işte başarılı değilim. İstediğim kadar başarılı olmadım. Şu kız kadar ilimli olamadım. İşte bu adam kadar işimde başarılı olamadım. İş kuramadım. Şunu yapamadım. Bunu yapamadım falan. Niye? Neden yani? Neden dedim buna düşüyorum. Sonra dedim ki ruhum diyor ki bana sen kardeşim bugüne kadar hep üzülürken, duygularını yaşarken Allah rızasını gözetiyor muydun? Yani lafta gözetiyordun ama gerçekten üzüldüğün an, vakit, duyguların geçtikten sonra değil, duygularını yaşarken bunu gözetiyor muydun? Ben bunu daha önce hiç farkına varmadım. Yani belki de hiç gözetmedim. Belki de ben hep ya of niye böyle ya falan diye üzüldüm. Niye böyle çok masum duran ama tehlikeli sorulardan birisi bence. Yani niye böyle? Allah istedi diye öyle yani. <laughs> Seni ilgilendiren bir durum yok yani. Bu duygu durumunun üstüne düşünmeye karar verdim. Dedim ki bundan sonraki durumlarda demek ki benim durup işte ben isyan ederek mi üzülüyorum, isyan etmeden mi üzülüyorum? İsyan ederek mi seviniyorum, isyan etmeden mi seviniyorum? Hani işte ben hak ettim diye sevinmek de yani sıkıntılı bir durum. Kafamda bu kadar düşünceleri dalmamın sebebi belki de ruhumun ihtiyacı olan bu dersti.
Saat geç oluyor. Konuşmayı bitirmem gerekiyor. Ama ben bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buradan ders çıkarmaya başladım. Şimdi ona odaklandığım için diğerleri geri planda kaldı. Siz de böyle hayatınızda bence bir check edin. Üzülürken, sevinirken neye göre üzülüyoruz, neye göre seviniyoruz? Allah rızasını gözeterek mi seviniyoruz? Allah rızasını gözeterek mi üzülüyoruz? Dün bir tane Instagram'da bir hanımefendinin videosuna geldim. İşte kadın şey anlatıyordu. Bir tane biri soru sormuş işte beni niye yarattı? Hani ben niye yaratıldım? Bir şeyim yok. Ben de bazen düşünüyorum. Diyorum ki bir meziyetim yok. Havada takla atamazsın. Bir yeteneğin yok. Bir şeyin yok. Ne getirdin bu dünyaya? Yani bu dünyaya katkın ne? Diye böyle insanın kendini olduğundan büyük gördüğü bir soruyu sıkça sorardım. Kadın dedi ki yani kulluk etmek yani dedi. Yani namazını kılıyorsun, orucunu kılıyorsun. Tam bir meziyetin yok belki, bir özelliğin yok ama demek ki senin de sadece bu. O bana dün gece bir aydınlanma getirdi. Elhamdülillah yani namazlarımı kılıyorum. İnşallah oruçlarımız da Ramazan'da, Ramazan geliyor, onu da tutmak nasip olacak. Tamam dedim yani bir kere de bununla doyur kendini. Daha iyi kulluk ederime odaklan. Tamam kalsın yani. Dünyavi başarılar kalsın <laughs> yeter artık. Başarı başarı diye peşine koşmaktan bıktık yani. Para, pul, başarı sürekli bunların peşindeyiz. Sürekli bir ortama gidiyoruz. Sürekli herkes bunlardan bahsediyor falan. Ya, yıldım yani. İşte YouTube'da falan da görüyorum her yerde işte rızk duaları, rızk nasıl arttırılır, rızk nasıl arttırılır ve rızktan kastının birçoğunun para olduğuna neredeyse eminim yani. <laughs> Neyse. Ben dedim bu konuya odaklanacağım. Belki dedim size de böyle ilham olur diye size de anlatmak istedim. Belki sizin de aranızda odaklanmak isteyenleriniz olabilir. Ya da fark etmediniz. Ya da benimle aynı sorularınız vardı zihninizde, bilmiyorum. O yüzden bunu anlatmak istedim. Şimdi sanki başka bir şey de anlatacaktım ama dikkatim dağıldığı için bulamıyorum. Neyse. Kahvaltımız hazır. Nico orada bekliyor. Biliyorum. You do pressure on me for finishing the video and eating and going out. I feel it. So, burada kapatıyorum. Dışarı çıkarken de birkaç kayak şeylerini atarım inşallah. Eğer yapabilirsek, yeteri kadar kar varsa. Hepinize derin düşüneceğiniz, Allah'ı bulacağınız hafta sonları diliyorum. Haftamızın sonunun sonu olan pazarın sabah sonu başlasın.